İlk düdük geliyor ve karşılaşma başlıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Kale sahasına doğru kaleci son anda dokunuyor. Yardımcı hakemin bayrağı havaya kalktı ve kale vuruşunu işaret ediyor. Top neredeyse ağlarla buluşacaktı. Ozan'ın yine müthiş bir müdahalesi. Zeki. Gökhan. Gökhan sıyrıldı bir anda. Kaleciyle karşı karşıya Gökhan. Ali Palabıyık'a bakıyorum. Devam diyor. Faul görmedi o pozisyonda. Gökhan penaltı bekliyor. Serbest vuruş için hazırlıklar tamam. Vuruş. Top üstten dışarı gidiyor. Gökhan gelmişti sol kanattan bu serbest vuruşu yapmak üzere. İsabetli bir serbest vuruş yapamıyor. Maçın hakemi Ali Palabıyık'ta ilk 45 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Serkan kazandırdı Ali İbrahim'e. Ali İbrahim. Ali İbrahim. Boğum'un üzerine gitti. Verdi pasını. Erdoğan ortaya bırakıyor. Vuruş kaleciden dönen top. Atak devam ediyor. Gol pozisyonu ama Serkan out'a yolluyor. Sinan yine kale sahasında. Erdoğan kullandı. Sinan'ın üzerinden geçen top. Arka tarafta. İçeriye doğru indi. Sinan ve gol! Gol, gol, gol! Altınordu 1-0 öne geçiyor. Tolga'nın uzun mesafeli pası Zeki kafayla indiriyor. Serkan kazandırdı takım arkadaşlarına Halil İbrahim. Halil İbrahim. Bu arada top kaybı yapıyor. Kritik bir noktada Boğum ikinci gol şansı. Vuruş ve gol! Göksu atıyor, 2-0 oluyor. 52. dakika. Göksu'nun kaydettiği gol. Ben İsmail Ünsal'ı sağ kenarında gördüm. Teknik direktör Engin Korukır'la birlikte. Bu arada tehlikeli gelen atak. Üçüncü gol geliyor. Vuruşta top ağlara gidiyor. Maçta 61. dakika skor 3-0 oluyor. Savunmanın arkasına doğru düşüyor top. Erdoğan. Erdoğan ceza sahasında Ali Palabıyık penaltı noktasını gösteriyor. Boğum aynı fikirde değil. Çimleri dövüyor. Maçın 78. dakikası. Vuruş kaleciden dönüyor. Mertan.
Sol kanattan geliyor Antalyaspor. Kaleye doğru bir orta. Adem. Adem. Adem vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Diarra atıyor. 90. dakika.
Müsabakanın sonuna en az 3 dakika ilave edilmiş.
3 dakikalık kayıp zaman var. Değerli seyirciler, o da başladı. Adem'in ortası içeriye doğru, top direğe çarpıp dışarı gidiyor. Gol. Adem. Ali Palabıyık 90 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor.